Sevgili Fütürdaşlar, size bir tavsiyem var. Perçin İmrek'in hesabını takip edin. Perçin benim çok özendiğim, çok takdir ettiğim, aklını, fikirlerini, yaptıklarını çok beğendiğim yeni nesil gençlerden. Kaçış Planı diye bir programı var. Nasıl dünya vatandaşı olunur, nasıl dünyanın her yerinde yaşanır o kadar güzel anlatıyor. Yaptıklarını nasıl yapılabileceğini o kadar cömertçe paylaşıyor ki hakikaten tam anlamıyla ona özeniyorum. Ve istiyorum ki siz de haberdar olun. Birçok kıymetli insan ve genç var. Haberdar olmuyoruz, gözden kaçırıyoruz. Gözden kaçmasın, hepimizin haberi olsun istiyorum. Bu paylaşımın saf, içten sebebi hakikaten bu. Perçin'i takip edin. Anneler, babalar, akademisyenler, büyükler özellikle gençlere mutlaka izlettirin, Perçin'i tanıştırın. Benden bu kadar. Gerisi sizde.